Aslım ne yapıyorsun?
Kızım dur, ne yapıyorsun? Senin yatman lazım. Niye kalkıyorsun kızım? Niye kurtardınız siz beni? Siz beni niye kurtardınız? Ben Ozan'ın yanına gidecektim. Ozan beni bekler, bırakın. Bırakın beni ne olur, bırakın.
Kızım, yavrum yapma.
Yavrum ne olursun yapma böyle. Bak sen ölürsen ben de ölürüm. Yapma ne olur. Anneciğim. Anneciğim ben ölmeyeceğim. Ben huzura kavuşacağım. Anne benim her şeyi Ozan'a anlatmam lazım. Onu ne kadar sevdiğimi anlatmam lazım. Fatih ile Şule'nin bana yaptıklarını anlatmam lazım. <laughs> Anne ben Ozan ölmesin diye yaptım her şeyi. Onu içeride öldürmesinler diye yaptım. Benim anlatmam lazım anne ne olur.
Aslım.
O kadın ne derse ben onu yaptım anne. Oğlumla evleneceksin dedi. Oğlumla evlenmezsen Ozan ölür dedi. Tamam dedim. Anne! Ozan'ı benim gözlerimin önünde bıçakladılar anne. Beni mecbur bıraktılar. Beni mecbur bıraktılar anne. Ona söylemem lazım. Ne olur, ne olur. Yalvarırım bırakın beni, ne olur bırakın.
Aslım, kızım bana bak. Aslım bana bak. Bana bak. Sana bunu yapanlara bir de ödül mü vereceksin? Ozan'ı aldılar, şimdi seni mi alacaklar bizden? Ozan öldü. Ama biliyorum şu an bizi duyuyor. Ve eğer sen kendini öldürürsen Ozan'ın ruhu huzur bulmayacak. O yüzden sen yaşayacaksın. Sana bunu yapanlara inat. Onlara inat yaşayacaksın. Tamam mı kızım? Hadi yat. Hadi yat, dinlenmen lazım. Biz de doktoruyla konuşalım. Bir psikiyatr yönlendirsinler.
Senin için yaşayacağım Ozan. Sana atılan iftiraların, Jülide teyzeye yapılan haksızlıkların hesabını soracağım. Bize bu acıyı yaşatanların cezasını çektirmeden yanına gelmeyeceğim aşkım. Belki sen geri gelmeyeceksin.
Ama ruhun huzur bulacak. Şule de, Fatih de bize yaptıklarının bedelini bir bir ödeyecek. Aslım yok.
Aslım! Hediye, kıyafetleri de yok.
Kızım neredesin? Anne. Aslım neredesin sen? Fatih ile Şule'yi öldüreceğim anne. Ondan sonra kavuşacağım Ozan'a. Beni affet. Kızım! Alo! Tarık koş. Koş. Bu nasıl takılıyor?
Yok, Aslım açmıyor. Dönmeyecek de. Anne benim onu bulmam lazım.
Fatih, dur! Oğlum, gidebileceği her yere baktın zaten. Hem ne demek dönmeyecek? Ha? Gidecek yeri mi var? Sen merak etme. Hele bir acısını çeksin. Ben sana gerekirse onu zorla getireceğim.
Nasıl yapacaksın anne? Ne yapacaksın?
Ne demek şimdi o? Sen bana güvenmiyor musun? Sana şimdiye kadar ne dediysem yapmadım mı? Ozan'la tehdit ettim, onu sana getirdim. Neredeyse evleniyordunuz. Ozan da tam ölecek zamanı buldu. Şu nikahı bir kıyabilseydiniz onun işini zaten bitirecekti.
Anne. Ozan yok artık. Aslım bana nasıl geri gelecek?
Bu sefer annesiyle tehdit ederim onu. İlaç veririm, ne gerekirse yaparım. Oğlum, sen merak etme. Onu sana kul köle edeceğim ben. Sen gel bir, bekle biraz. Sabırlı ol. Tamam mı? Aslım senin olacak.
İkinizi de öldüreceğim. İkinizi de. Aslım, Aslım. Kızım ne yapıyorsun sen? Çabuk gel benimle, çabuk.